Merhaba arkadaşlar. Bugün size Pyraminx nasıl öğretilir, yapılır onu öğreteceğim. Bu arada arkadaşlar Pyraminx yeni alındı. Squab küp de yeni alındı. Bir de anahtarlık küp aldık. Neyse arkadaşlar, biz videomuza hemen başlayalım. Biraz daha karıştıralım da şunu. Böylelikle 3 küp aldığımız için artık bu arada 8 küpümüz var. 9.'sü da yolda geliyor. Herhalde yarına gelir ya da 2 gün sonra falan. Neyse. Squab kaldıralım. Şimdi arkadaşlar ilk başta herhangi bir yüzeyi seçin kendinize. Tamam, seçtiniz. Seçtikten sonra şurada gördüğünüz gibi şöyle ters üçgenler var. Onları eşitleyeceğiz. Yani nasıl eşitleyeceğiz? Şöyle gördüğünüz gibi eşitledim. Hepsini gördüğünüz gibi ters üçgenler eşitlendi böyle renkleri. Demek istediğim bu sistem. Sonra arkadaşlar eşitledikten sonra burayı altta tutuyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda yine eşitlenmelik bir şey var. Eşitliyorum. Gördüğünüz gibi şuradakiler hepsi eşitlendi. Yani böyle yaptığınız zaman uçtaki renkleri arkadaşlar hepsini eşitlemiş oluyorsunuz. Tamam mı? Bundan sonra arkadaşlar şimdi eşitlediğimiz şeyler var ya, gördüğünüz gibi hepsi şöyle eşitlenmiş, böyle gruplar var. O grupların içinden sarı olmayanı bulacağız arkadaşlar. Mesela hangisinde sarı yok? Bunda sarı yok. Yani demek istediğim şu. Şu grupta sarı var. Yani sarı uymuş var. Ama şu grubun içerisinde nerede o? Bulamadık. Bu grubun içerisinde sarı olmayan var. Yani sarı yok bunda. Neyse, şimdi küpü bu sefer ters çevireceğiz. Yani böyle tutacağız. Yukarıda sarıları toplayacağız. Nasıl? Böyle tuttuk küpü ya da arkadaşlar şimdi şurayı bulduk ya. Onu arkadaşlar arkamızda da tutabiliriz şu şekilde. Yani böyle ya. Böyle tuttuk küpü şöyle o olan grubu, sarı olmayan grubu. Şöyle böyle tutup hop aşağı arkamızda tuttuk. Şimdi amacımız sağ yukarı kaldırmak. Solu yukarı kaldırmak. Yukarıyı da çevirmek. O uymadıysa bir daha. Gördüğünüz gibi şöyle şuraları kapattık. O ters üçgenleri kapattık varsayalım. Şöyle. Şunları yok sayalım arkadaşlar. Şöyle elim geçiyormuş. Tamam, işte yok sayalım. Arkadaşlar işte size şöyle olmuş da olabilir. Atıyorum. Şöyle biri olup sadece sağ yukarı kaldırıp bunu da yukarı kaldırmanız gerekli olabilir. Neyse, değişir. Şimdi arkadaşlar amacımız yine öyle yaptık ya. Küpü böyle tutuyoruz. Şimdi şuradaki renkleri eşitleyeceğiz. Örneğin bu eşitlenmiş. Bakın gördünüz mü? Sarı dolmuş kırmızı da.
Hepsine uygulayacağız bunu. Her sarının kenarına uygulayacağız. Şimdi bu eşitlenmiş. Bunu geçelim. Mesela eşitleyelim. Bunun geleceği yeri bulalım. İçinde sarı ve mavi var. O zaman maviye eşitlenecek bu. Burada. Eğer sağa çektiğinizde, yani bu parça burada sağda durup sarı taraf bize bakıyorsa şu algoritmayı yapın arkadaşlar. Yukarıyı sola çekin. Sağ yukarı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Sağda aşağı çekin. Uydu. Arkadaşlar olasılıkları göstereceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar şöyle bir olasılık olmuş da olabilir. Hemen. Mesela arkadaşlar o kenar parça, şimdi eşitleyeceğimiz şey burada olup onu nasıl çıkartacağız? Onu soruyor olabilirsiniz. Onun için arkadaşlar çok basit. Sağ yukarı kaldırın. Yukarıyı sola çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıyı da sağ çekin. Tamam, oldu. Algoritmayı yanlış söylüyor olabilirim. Siz yapışlarıma daha çok dikkat edin. Tamam mı? Neyse. Böyle yaptık. Bu sefer arkadaşlar şimdi bu solda bunu sağa çektik. Bu sefer sarı taraf bize bakmıyor. Bu durumda arkadaşlar yine sağda bu kenar parçası ya, şöyle göstereyim size. Bu sefer solu yukarı çekiyoruz. Yukarıyı sola çekiyoruz. Solu da aşağı çekiyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı taraf bitti. Ve buraları da şöyle eşitlendi. Şimdi böyle durum. Şimdi böyle yaptık ya. Ya böyle yaptığınızda arkadaşlar küp bitebilir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şimdi eşitlenmeye bakacağız. Mesela bu eşitlenmedi. Bu da eşitlenmemiş. Zaten bir tarafı eşitlenmiş, diğer tarafı eşitlenmemişse eşitlenmemiş. Bu da eşitlenme. Aa, bak bu eşitlendi işte. İlla ki sizde de bir tane eşitlenmesi böyle, yani şuraları şöyle yaptığınızda bir tane eşitlenmesi zorundadır arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Tamam. Mesela hangisi eşitlenmişti? Tamam bu eşitlendi ya. Bunu arkamızda tuttuk. Bakın. Şöyle arkamızda tuttuk. Ve arkadaşlar şu algoritmayı uygulayın. Sağ yukarı pardon. Sağ aşağı çekin. Sola da aşağı çekin. Sağ yukarı çekin. Solu yukarı çekin. Yukarıyı sola çekin. Sağ yukarı çekin yine. Yukarıyı sağa çekin. Ay pardon, yanlış tam. Arkadaşlar algoritmayı yanlış yaptım. Algoritmayı yanlış yaptım. Bekleyin. Çok kusura bakmayın.
Kusura bakmayın arkadaşlar, algoritmayı yanlış yaptım. Geri arkadaşlar küp bozup buraya kadar gelebilirsiniz. Neyse. Şimdi buraya eşitledik. Eşitlediğimiz yere bekle, eşitlediğim daha birine eşitlemedik. Tamam, eşitledik. Ona arkamızda tuttuk. Arkamda gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar sağ aşağı çekin. Sol aşağı çekin. Sağ yukarı çekin. Solu yukarı. Allah, ne motor geçti. Tamam. Solu yukarı çekin. Yukarıyı sola çekin. Solu yukarı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Solu da aşağı çekin. Tamam mı? Böyle yaptınız. Şimdi arkadaşlar ben de mesela böyle oldu. Size olasılıkları göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Mesela böyle bir şey oldu. Mesela şu yani şöyle bir şey olduysa mesela bu saatin tersine yönüne gidiyor. Nasıl? Şimdi beyaz bu tarafa gidecek. Kırmızı bu tarafa gidecek. Yeşil de şey şimdi görmediniz. Mavi bu tarafa gidecek. Kırmızı bu tarafa gidecek. Yeşil de bu tarafa gidecek. Yani böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Yani bu da demek oluyor ki saatin tersi yönü. Saatin tersi yönünde oluyorsa arkadaşlar şu algoritmayı uygulayın. Sağ yukarı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Pardon, yukarıyı sola çekin. Algoritma yine yanlış yaptım arkadaşlar, pardon. Tamam. Aa doğru, yanlışlıkla küpü yaptım. Tamam arkadaşlar, mesela şöyle size hemen göstereyim. Bekle. Tamam şimdi. Mesela örneğin böyle saatin tersi yönündeyse yine bakın gördüğünüz gibi saatin tersi yönünde. Saatin tersi yönüne gidiyorsa sağ yukarı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıya aşağı çekin. Sağ yukarı çekin. Yukarıyı sağ çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıyı da yine sağ çekin. Küp bitti. Aslında algoritmayı doğru yapıyormuşum da bir anda kafam karıştı. Anlamadım. Eğer saat yönünde oluyorsa da onu da göstereyim. Hemen saat yönünde. Ha, tamam. Hemen onu da göstereyim. Ha. Şimdi bu sefer de saat yönüne gidiyor. Görüyor musun? Mavi bu tarafa, yeşil bu tarafa, kırmızı da bu tarafa. Yani gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Bu sefer az önce böyle gidiyordu. Bu sefer böyle gidiyor. O zaman ne yapıyoruz? Şu algoritmayı uyguluyoruz bu sefer. Sağ yukarı çekin. Yukarıyı sola çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıyı sola çekin. Sağ yukarı çekin. Yukarıyı sola çekin. Sağ aşağı çekin. Yukarıyı da sola çekin. Küp bitti. Şöyle bir olasılık da var. Neydi? Ha.
Mesela arkadaşlar iki tanesi uymuş yani gördüğün şey aynen oturmuş ikisi. İkisi de oturmamış böyle yan yana. İkisini de bize baksın arkadaşlar. İki uymamış da bize baksın. Ve arkadaşlar hani böyle bir şeyi eşitlediğimizde illa hani bir şey eşitlemek zorunda olan bir şey var ya. Onu arkanızda aldığınızda o algoritma yapıyordunuz ya. Aynısı arkadaşlar. Birebir aynısı. Yine arkadaşlar sağ aşağı çekin. Sol aşağı çekin. Sağ yukarıya çekin. Solu yukarıya çekin. Yukarıyı sola çekin. Solu yukarı çekin. Yukarıyı sağa çekin. Sağda aşağı çekin. Ay, solu da aşağı çekin. Pyraminx yapımını arkadaşlar ezberlediyseniz bunları öğrenmiş olmanız gerekiyor. Squab nasıl çözülür bilmiyorum arkadaşlar. Öğrendiğimde elbette videosunu çekeceğim. Pyraminx'in öğrenmesi kolaymış. Arkadaşlar bence Pyraminx kolay olanların, kolay küp yapımlardan bence ilk 15'e falan girebilir. Neyse arkadaşlar. Umarım küp bitmiştir. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.